Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Abdestin vücubunun şartları. bir. Abdest almak için Müslüman olmak. Müslüman olmayanın abdestle bir ilgisi olmaz. iki. Büluğa ermiş olmak. Büluğa ermeyen çocuklar da abdestle sorumlu değillerdir. Üç. Akıllı olmak. Aklı olmayan da mükellef değildir. Dört. Abdestsiz olmak. Beş. Abdest suyu temiz olması gerekir. Pis su ile abdest alınmaz. Altı. Abdest almaya kudreti olmak. Yani kendi abdest alacak kadar kudretli, sıhhatli olmak. Yedi. Hayız olmamak. Sekiz. Nifas olmamak. Hayız ve nifas olanlar namazla mükellef değillerdir. Dolayısıyla da abdest vücubiyeti gerekmez. Dokuz. Özür sahipleri için yeni bir vaktin girmesi gerekir. Abdestin sünnetleri. Bir. Abdeste eûzü okuyarak başlamak. İki. Besmele çekerek başlamak. Üç. Abdeste niyet etmek. Şöyle ki, niyet ettim Allah rızası için abdest almaya demek. Dört. Parmak aralarını parmaklar sokularak yıkamak. Ayak parmak aralarını ellerin parmakları sokularak yıkamak. Böylece parmaklar arasında kuru yer kalmaması sağlanmış olur. Beş. Ağzı güzelce yıkamak. Altı. Burnu temizleyip yıkamak. Yedi. Kıbleye dönmek. Sekiz. Başını kaplama meshetmek. Yani iki elini suya tuttuktan sonra, iki elini ıslattıktan sonra ellerinin içi ile başının tamamını, işaret parmağı, bir diğer ifadeyle şehadet parmağı, parmakları ile kulaklarının iç kısmını, baş parmakları ile de kulaklarının arka kısmını, parmaklarının sırtları ile de ensesini, boynunu meshetmek. Buna kaplama mesh diyoruz. Abdest alan böyle yapar ve buna devam ederse, yani kaplama mese devam ederse, Allah'ın izniyle baş ağrısı görmez buyurulmuş. Dokuzuncu abdestin sünneti kulakları meshetmek, on enseyi meshetmek. On bir abdesti tertip üzere almak, yani azaları yıkarken sıraya dikkat etmek. Önce eller, sonra yüz, sonra sağ kol, sonra sol kol, sonra başa mesih, sonra sağ ayak, sonra da sol ayağı yıkamak suretiyle abdest almak. On iki. Misvak kullanmak. Misvak yoksa diş fırçası kullanmak. O da yoksa elin parmakları ile dişleri ovalamakta, ovalamakla sünnet yerine gelmiş olur. On üç. Abdest üzerine abdest almak. Yani abdest alıp namaz kıldıktan sonra abdesti varken tekrar abdest almak. Bu da sünnettir. On dört. Abdest azalarını üç kere yıkamak. On beş. Abdest alırken konuşmamak. On altı. Sakalı sık ise sakalını hilallemek. Yani parmaklarını sakalının içine sokarak hareket ettirmek. Sakalın üstünü yıkamakla farz yerine gelir. On yedi. Göz pınarlarına ve kaşların içine suyu ulaştırmak. Bıyıkların içine suyu, suyu ulaştırmak da sünnettir. Abdestin mekruhları nelerdir? Şimdi onları görelim. Bir. Suyu yüzüne sert vurmak. Sert vurunca su sıçrar. Onun için mekruhtur. İki. Abdest aldığı suya üflemek. Üç. Abdest azalarını üç kere yıkamamak. Eksik veya fazla yıkamak. Dört. Abdest alacağı suya tükürmek. Beş. Abdest alırken arkasını kıbleye dönmek. Altı. Abdest alırken konuşmak. İşte bunlar da abdestin mekruhlarıdır.
Şimdi de abdesti bozan şeyler nelerdir? Bir. Arkadan veya önden çıkan şeyler, yani sidik, dışkı, kan, meni, mezi, vedi ve yellenmek gibi şeyler abdesti bozar. İki. Önden veya arkadan solucan, mesane taşı ve bunun gibi şeylerin çıkması da abdesti bozar. Üç. Ağız dolusu kusmak abdesti bozar. Dört. Göz ağrısından dolayı gözden gelen yaş abdesti bozar. Normal gözyaşı ağlamak abdesti bozmaz. Beş. Tükürüğe galip gelen kan abdesti bozar. Kan az, tükürük çoksa abdest bozulmaz. Altı. Vücudunda bir yeri kanamışsa abdesti bozulur. Yedi. Kabarcıklardaki, kabarcıklardaki kan veya sarı su patlayıp dışarı çıkarsa yine abdest bozulur. Sekiz. Bir yere dayanarak uyumak da abdesti bozar. Dokuz. Namazda kendi işitecek kadar gülerse namazı bozulur. Yanındaki işitecek kadar gülerse abdesti de bozulur. On. Sara hastalığı tutsa veya bayılsa yine abdest bozulur. On bir. Teyemmüm etmiş kimsenin abdest almaya müsait suyu görmesi de abdesti bozar. On iki. Özür sahibi olan için namaz vaktinin çıkması da abdesti bozar, yeniden abdest alması gerekir. İşte bunlar abdestle ilgili fıkhi hükümlerdir. Cenab-ı Hak daha önce tarif etmiş olduğumuz gibi güzel taharet almayı, abdest almayı ve şuurlu bir şekilde namaz kılarak Cenab-ı Hakk'ın cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı hepimize nasip eylesin. Amin. El Fatiha.